Turizmin başkenti Antalya'nın dünyaca ünlü Konyaaltı Sahili, 9 günlük bayram tatilinde doldu taştı. Dünyaca ünlü sahilde görev yapan tek kadın cankurtaran olan Azra Yılmaz, yüzme bilmeyen vatandaşların kulvara kadar yüzdüğünü belirterek, bilenler bile gitmiyor, bilmeyenler ısrar edip gidiyorlar. Sıkıntı oluyor. Bu konuda herkesi uyarıyorum. Her saniye gözlerimiz vatandaşlarımızda. Sürekli uyarılarda bulunuyoruz. Bu biraz bizi üzüyor, dedi. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala turizm kenti Antalya'da sahillerde yoğunluk başladı. 500'e yakın otel ve 680 bin yataklı Antalya'da tesisler %100 doluluk oranına ulaşırken, tatilcilerin uğrak yeri dünyaca ünlü Konyaaltı Sahili oldu. Sıcaklığın 38 dereceye, nem oranının %78'e ulaştığı Antalya'da aşırı sıcağa rağmen sahilde yoğunluk dikkati çekti. Yerli ve yabancı tatilciler şezlong ve kumlar üzerinde güneşlenirken, pandeminin devam etmesine rağmen sahilde sosyal mesafenin korunduğu ama maske kuralına uyulmadığı görüldü. Sıcaktan bunalan bazı turistler ise deniz içerisinde voleybol oynadı. Diğer taraftan 9 günlük bayram tatilinde yaşanacak yoğunluk nedeniyle Antalya Yaşam Parkı İşletmesi OLS tarafından 34 kulede görevlendirilen biri kadın 45 cankurtaran, boğulma risklerine karşı tedbirlerini şimdiden aldı. Sabah 9'da göreve başlayan cankurtaranlar, akşam 19'a kadar görev yapıyorlar. Cankurtaranlar sık sık sahilde devriye gezerek, ellerinde bulunan dürbün ile vatandaşları izleyip, kurallara uymayanları megafon yardımı ile sürekli uyarıyorlar.
Değerli vatandaşlarımız, lütfen kulvarı geçmeyiniz. Değerli vatandaşlarımız, lütfen kulvarı geçmeyiniz.
Cankurtaranların arasında tek kadın olarak görev yapan Azra Yılmaz da, mesai saatleri içerisinde kuleden vatandaşı izliyor. Kulvar dışarısına çıkan vatandaşı sık sık uyaran Yılmaz'ı en çok bezdiren olay ise yüzme bilmeyen vatandaşın kulvara kadar gitmeye çalışması.
Şimdi bayramdan dolayı çok fazla bir yoğunluk bekliyoruz. Onun için gerekli önlemlerimizin hepsini aldık. Vatandaşlara tek uyarım, hatta onu söyleyeyim. Yani yüzmeyi bilmiyorlarsa kulvar dışında mümkünse yani oraya kadar bile gitmesinler. Bilenler bile normalde gitmiyor. Bilmeyenler ısrar edip gidiyorlar. Yani bayağı sıkıntı çıkıyor. Herkesi uyarıyorum bu konuda.
4 yıldır cankurtaran olan Eren Ünal ise, çok önemli bir iş yapıyoruz. İnsanlar tarafından kulede oturuyor görünüyoruz, fakat işimiz çok dikkat isteyen bir iş. En ufak bir dikkat dağılımında ciddi sonuçları oluyor, şeklinde konuştu.
4 yıldır bu işi yapıyorum, can kurtaranlığı. Çok önemli bir iş yapıyoruz. Çok insanlar açısından şimdi bakıldığı zaman kulede oturuyoruz diye kolay görülebiliyor fakat işimiz çok ciddiyetli bir iş. En ufak bir dikkat dağınıklığında çok ciddi sorunlar oluşabiliyor.
Bundan dolayı da elimizden geldiğince pür dikkat halkımızın güvenliği için halkımızı izliyoruz.
Bursa'dan ailesi ile tatile gelen Gökhan isimli vatandaş, her sene geliyoruz. Son zamanlarda burada belediyenin çalışmasından oldukça memnunuz, ifadelerini kullandı.
Bursa'dan geldik ailecek hepimiz. Burada yazlığımız var Antalya Konyaaltı'nda. Her sene geliyoruz. Böyle bayramı da tatilde burada geçireceğiz inşallah. Geçen yıla göre biraz daha tabii daha yoğun. Pandemi döneminde biraz daha yani insanlar önlemlerini arttırınca biraz daha bilinçli bir şekilde gelip tatillerini yapıyorlar. Bu sene daha yoğun yani geçen seneye göre. Hava son bir haftadır çok sıcak. Geçen hafta sıcak değildi burası. Şimdi bu hafta daha sıcak.